Ben ne yapayım?
Motorunu güçlü yap.
Motorunu güçlü mü yaptın?
Karıştırmıyorum.
Yani böyle daha güzel mi karşılayacaksın?
Abi ya. iki yüz beygir.
iki yüz beygir mi oldu?
Abi.
İyi tamam. Tamam onu kalfaya ver. Tamam. Kalfaya ver, kalfa yarın alçı yetiştirecek bize. Tamam. Kalfa nerede? Kalfa. Kalfa alçı yap kalfa. Neredesin kalfa? Alçı yapsana.
Ne elçisi kardeşim ya? Ben belata. Ben gelmiyorum artık.
E babam sen de iki on geçiyor.
İki onu geçiyorum. Bütün işi bana yapıyorsun. Ben gelmiyorum. Çalışmayın, ben çalışıyorum. Bana ne?
Babamla, babamla çalışmıyor.
Evet. Hep kalfa açıyor. Kalfa duvar temizle. Kalfa yapsam.
Ya nerede bizim?
Ne?
Bizim, bizim Mehdi, Mehdi. Mehdi, kardeş. Sen bu olaya ne diyorsun?
Ya işte ben bir şey bilmiyorum kardeşim ya. Ben bir şey bilmiyorum ya.
Nasıl bir şey bilmiyorsun ya? Sen dinamoyu yaptın, iki yüz beygire çıkardın. Yine bozdu kalfa.
Ben ayarını tam bilmiyordum. iki yüz beygir çıkardım, iki yüz beygir kabul etmedi.
Sen nasıl bozdun ya o matkabı kalfa? Sen niye matkabı bozdun?
Ben bozdum.
Kim bozdu?
Ya da yürü git ya. Gel, gitmiş bana plastik matkap getirmiş.
Ne pratik yüz seksen milyon para verdim.
yüz seksen milyon adam sana bu kadar fazla sokmuş.
Tabii ki garantili bir manyak.
Vallahi. Ya da yürü git.
Valla çatır ha markası. Markası çatır çatır.
Ne yaptı? Ben hepsini ben kendi gücümle karıştırıyorum. Aa, ne yapayım?
Ha berbat usta. Ne? Ha marka bozuldu işte, şey yapmıyorsunuz, hepiniz okşuyorsunuz.
Kırmızı hacemiye matkabı tabii bozar. Uy.
Sen yapmıştın.
Ben bilmiyorum, ben biliyorum için bozuldu.
Niye bozuldu?
Bu ufacık matkabın içine iki tane beygir girer mi?
E sen yaptın.
Ben biliyorum yüz yetmiş tane orada.
<laughs> Allah Allah. Neyse. Ha bize bir şarkı söyle ya. Bize bir şarkı söyle. Bize bir şarkı söyle. Metin.
Ya bırak ya.
Bize bir şarkı söyle ya.
Bu bilim bitmez, bu inşaat da bitmez.
Ne yapıyorsun? Ne? Böyle mahcubu çekilir ya. Böyle mahcubu çekilir. Çek bakayım, çek bakayım, çek. Ya böyle alçı çekilmez, çekilmez. Ne, ne iş çıkarmışsın bugün?
Buraları hep ben yaptım.
Nereye? Bu, bu iş mi? Bu iş mi?
Hepsini ben yapmışım.
Abi nereye çekmişsin?
Buraya yapmışım.
Böyle alçı mı çekilir ya? Duvarları mahvetmişsiniz ya. Duvarları mahvetmişsiniz ya. Mehmet Usta'nın yaptığına bak ya, bu iş mi ya? He?
Ben ne bileyim arkadaş.
Kasa, kasa, sen bunu nasıl yapıyorsun? Bak böyle çekiyor, bak. Bak alçı böyle çekiyor, bak. Bak size göstereyim. Bak. Bak, bak. Bak. Bak alçı böyle çekiyor, bak. Her sefer gösteriyorum, hala alçı çekilebiliyorsun. Bak. Kasa yapıyor. Ne? Tamam çek.
Çavxezal çavxezal, çağırayım hezar can. Çavxezal çavxezal, çağırayım hezar can. Benim yaşım sisale, onun olmaz bir suçar. Yaşım oldu sisale, onun olmaz bir suçar. Yarım kız abimin, mektupları giyamın. Yarım kız abimin, mektupları giyamın. Gece gelir havamın, hayalim berçabimin. Gece gelir havamın, rengi tel berçabimin.
Gula vekir li buhare, eşin buna pele dare. Ez aşıkı şaveteme, keşe çimatını zani. Ez aşıkı şaveteme, keşe çimatını zani. Keşe çimatını zani, derdim çimatını zani. Delal çimatını zani, halim çimatını zani. Ez aşıkı şaveteme, şavem çimatını zani. Dilan dilanam, kesku soru zelam, yekroş velel bağım, dikah hezar salam. Dilan dilanam, kesku soru zelam, yekroş velel bağım, dikah hezar salam.
Tamam dur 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 gel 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 ben çıkacağım ben çıkacağım oğlum.
Şivanım tığazani, türeyhani suzozani, Semedin kır berda çole, şuma derdim tınızani. Semedin kır berda çole, keşe derdim tınızani. Keşe çima tınızani, derdim çima tınızani, delal çima tınızani, halim çima tınızani. Ez aşıkı şavem
Hepiniz şimdi, şimdi hepiniz ortaya çıkın. Şimdi hepiniz ortaya çıkın, hepiniz.
Dilan dilanam, kesku soru selam, yekroş velel bağım, dikah hezar salam. Dilan dilanam, kesku soru selam, yekroş velel bağım, dikah hezar salam.
Başar ki başar.